কত লোট দেবেন নাশো পঞ্চাশ একশো পঞ্চাশ একশো পঞ্চাশ একশো পঞ্চাশ একশো পঞ্চাশ 150 150 150 150 150

biz! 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 Diriş! Diriş!ALLYA! Ş net! Kab últ! Sözünüş yok! Sözünüş yok! Sözünüş yok! Sözünüş yok! Sözünüş! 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 Sözünüş doğsihat! Biz! Biz! faltastakjfjedfgj desenvolveri Ş etşek! Ş etşekßk! Sözünüşü ş est diyor Ş et Tradingetş Ş etşek! Ş etşek! شاهد، قل لي صوت، شاهد،